Merhaba sevgili gençler. Şimdi x, y, z bir gerçel sayı olmak üzere demiş. üç tane denklem vermiş. Bu denklemdeki x, y, z toplamı en çok kaçtır diye soruyor bize. Yani x eksi bir çarpı y eksi iki üç. Sanki burada birbirine benzer şeyler var. Yani buraya baktığımız zaman birbirine oranlayarak, birbirleriyle çarparak işlem yapılabilir gibi gözüküyor ama bu şekilde zaman alıcı sorular da sorabiliyor Ö S Y M. Şimdi burada biz yalnız bırakarak işlemlerimizi yapmaya çalışalım. Mesela x eksi bir eşittir üç bölü y eksi iki. Biri de karşıya atarsam şöyle şurayı artı bir yaparsam buradan da y artı bir bölü y eksi iki ne olmuş oldu burada? X'i y cinsinden bulmuş oldum. Aynı şekilde şurada da y'yi bulalım. Ee, Z'yi y cinsinden bulalım. Z eksi iki eşittir üç bölü y eksi bir olacak. Şu eksi ikiyi karşıya artı iki olarak atalım. iki y eksi iki buradan geldi. iki y artı bir bölü y eksi bir olmuş oldu. Yani x'i de y cinsinden bulmuş oldum. Z'yi de y cinsinden bulmuş oldum. Üçüncü denklemde de bunları yerine yazacağım. Z'yi y cinsinden yazıyorum. iki y artı bir bölü y eksi bir eksi bir böyle bir şeyimiz var. Çarpı diğerine bakıyorum. X'i yazacağız. Y artı bir bölü y eksi iki eksi iki eşittir bir. Düzenlemeler yapalım. Buradan bir eksi y gelecek. Y artı bir artı iki bölü y eksi bir. Çarpı buraya baktığım zaman eksi ikiye geldi. Eksi y gelecek. Buradan bir artı dört geldi. Artı beş gelecek. Bölü y eksi iki eşittir bir. Şimdi bu ikisini çarpacağım. Bu ikisinin çarpımı birbirine eşit olmuş olacak. Buradan da denklemleri çözelim. Yani şöyle yazayım. Y artı iki çarpı eksi y artı beşimiz neye eşit olmuş olacak? Y eksi bir çarpı y eksi ikiye eşit olmuş olacak. Açalım bunları. Bir eksi y kare var şu ikisinin çarpımından. Şuradan bir beş y, buradan da eksi ikiye gelecek. Artı üç y gelecek. Şu ikisinin çarpımından da bir onumuz var. Öbür tarafa geçtiğimiz zaman burada bir y karemiz var. Şuradan bir eksi iki y, eksi y de buradan geldi. Eksi üç y'miz var. Bir de artı ikimiz var. Hepsini karşıya atalım. İki tane y kare oldu. Eksi altı y oldu. Bunu da karşıya atarsam eksi sekiz eşittir sıfır geldi. ikiye bölelim. Y kare eksi üç y eksi dört eşittir sıfır. Burada da çarpanlarına ayrılıyor burası. Eksi dörde bir. Yani buradan bir y eşittir dört gelecektir. Bir de y eşittir eksi bir gelecektir. Şimdi bunları yukarıdaki denklemde yerine yazdığımız zaman, y yerine dört yazdığımız zaman e, x'imiz beş bölü iki geliyor. Bunları yukarıda yazabiliriz arkadaşlar. Z'miz de üç geliyor burada. Buradan en büyük değer geliyor. Buradan gelen değer küçük. Bunların toplamı da e, x, y, z toplamımızda on dokuz bölü iki gelecek diyeceğiz.